Hepinize merhaba arkadaşlar. Ömer'le bugün
Merhaba arkadaşlar, bugün yaratıcı düz dünya şehrine devam ediyoruz.
<laughs> dördüncü bölüm bu arada. Dördüncü bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ömer arkadaşımız da burada, evet. Bu sefer ne yapıyorsun sen Ömer?
Ben böyle bir ara internette görmüştüm böyle aksolotl çeşmesi gibi. Orada aksolotllar falan oluyordu. Ben ondan yapmayı planlıyorum.
Aksot çeşmesi, tamam. Ben de ağaç ev yapmayı planlıyorum.
Oo güzel. O ev mi?
Evet.
Benim düşündüğüm ev mi?
Hayır.
Ha başka tam.
Evet, yeni bir ev.
Çünkü ben bir tane biliyorum da bir önceki haritadan.
1, 2, Allah dur tamam. Oha, ne yapıyorum ben? Arkadaşlar bir dakika.
Videoda mıyız?
Videodayız şu an. Oğlum elim ayağım tutmuyor lan. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15.
Şimdi ben ona başlayayım.
Tamam, uzunluk güzel. 15 burası. Arkadaşlar ben malzemeleri alayım hemen. Şimdi malzeme olarak ne kullanacağım? Bir tane odun lazım bana. Odun, odun, odun. Başka ne lazım? Bir de tahta olarak çam kalasları olarak, yani çam kalası alacağım. Hemen ben arkadaşlar bu bölgeyi nasıl diyeyim? Projesini çizeyim, geleyim hemen. Arkadaşlar şimdi ben buralara projemi çizdim böyle. Projelerimizi çizdik. Şimdi ise buralara böyle böyle 3 tane, 3 tane, 3 tane, 3 tane diye gideceğim. İnşallah bu sefer hesaplama olarak hata yapmam. Matematiğim inşallah yeter bugün. Şöyle yapayım, sonra zaten ayarlarız. Ömer senin nasıl gidiyor?
Şimdi ben başladım şu an.
Tamamdır. Şöyle yapıyorum. Böyle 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 böyle. Şimdi diğer malzeme olarak ne sileyim, ne sileyim, ne sileyim. Sen sileyim, sonra ben işime yararsan alırım. Hemen ne alsam sarı olan alayım. Sarı olarak şak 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 şak. Şuraya şunu sil. Tak tak tak. Oğlum elimin ayarı yok ama olsun. Yaparız yeni bir el. Böyle. Bu şekilde. Sonrasında ise Bunu alıyoruz arkadaşlar. Size bu ölçüleri falan yani beğenirseniz bence beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü güzel bir ağaç ev yapmayı planlıyorum. Yani kendi sunucunuzda yapabilirsiniz bunları. Hemen bu şekilde sonrasında arkadaşlar şu noktadan başlayarak 4 tane odun koyuyorsunuz. Diğer yere de şöyle yapalım 4 tane. Buraya da 4 tane. Allah yanlış.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam şöyle.
Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bu kadar emek veriyoruz Ömer'le beraber.
Evet, uzun sürüyor.
Ömer'in de ooo çok onun benzemeye başlamış he.
Yani.
O dü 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 dü. Neyse. Arkadaşlar devam edelim biz yapımıza. Sonrasında güzel güzel, ben beğendim.
Nasıl oluyor?
Ben beğendim hocam. Ben beğendim. Şunu alıyoruz. Hangi yöne doğru yapalım? Bir dakika, hangi yöne kapı yapacağım ben?
Böyle.
Şu noktaya, aynen şu noktaya doğru yapacağım. Bu noktaya doğru yapacaksam kapıyı, yani siz yapacaksınız. Şu noktaya bunları koyacaksınız arkadaşlar. Sonrasında aslında buraya da koyarsınız bunları. Ben halledeyim. Sonrasında devam ettiririm zaten arkadaşlar. Çok uzun olmasın video çünkü. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Şimdi ise buradan 3 tane 1, 2, 3 diyerek aynı şekilde burası. Bütün her yere bunlardan böyle yayacaksın. Bir de unutmadan Ömer'in de aksolotunu gösterelim böyle, bu şekilde. Ömer'in de aksolot bayağı güzel. Bayağı güzel. Bayağı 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 neyse. <laughs> Neyse bayağı iyi. Evet. Ben de kendi yapıma devam edeyim. Ufak bir şey, birazcık şakalar olur öyle. Onlar küçük şakalar.
Ne şakası?
Boş versen videodan izlersen görürsün. Bunlar ufak şakalar. Olur bu kadar güzel bir şakalar. Güzel bir espriler. Güzel, güzeller güzeli espriler. Evet öyle espriler. Neyse. Çok konuşmak çok boş yapmaktır. O yüzden çok konuşmayın. Az konuşun.
İşte anlamışsın belli.
<laughs> Neyse.
Anladın mı mesajı buradan?
Ha, ne, hangi mesajı?
Anlamışsın dedim. Yani çok boş yapıyorsun anlamına getirdim dedim.
He, ben de mi boş yapıyorum?
Ne?
Ben de mi boş yapıyorum?
Yani. <laughs>
<laughs> Yani şüpheli.
Şu adam inanılmaz hızlı gösteriyor ya.
Neyse.
Neyse ben kendi kafama göre devam edeceğim.
Tamam Ömer abim. Tamam. En iyisi sensin abim. Tamam abim.
Ne oldu?
Yok bir şey abim. Neyse. Hemen buradan bunu alıyoruz. Sonra da arkadaşlar şuradan neyse yanlış yaptık. Olur öyle. Olur öyle. Olur öyle basit hatalar. Olur öyle heyecandan, tecrübesizliklerden. Olur bu kadar hatalar. Olur olur olmaz. Olmamazlık yapılmaz. Yapılır böyle şeyler. Yani olur bazen.
Ne anlatıyorsun abi?
<laughs>
Olur olmamazlık yapılmaz olurmaz.
Sıkıntı yok. <laughs> Devam edebiliriz. Ya, az önce boş yapmamaktan anlattık. Şu an ben boş yapıyorum. Olsun.
<laughs>
Olsun arkadaşlar. Siz beni anlıyorsunuz. <laughs> Boş.
Anladınız siz benim demek istediğimi.
Evet. Boş yapmaya devam ki. Devam ki, devam ki, devam ki. Neyse ki.
Kedavam.
Tamam at. Neyse. Lan. Dur bir dakika. Bir şey var sanki hata yaptım gibi. Neyse. Sıkıntı yok. Hata yaptıysak hatalarımızı taraftarlar çözer.
Hatayı kendinde arama, hatayı Akdeniz'de.
<laughs> Hayır. Hata bir dakika. Hatayı kendinde arama. Hata Hatay dürümden. Bunu da ben buldum. Benim sözümdür bu. Yani okulda
Kayra, Mistik Kayra'nın sözü.
bir dakika ya, ben hata mı yaptım? Hata yapmamışımdır. Bir dakika, hata yapmışımdır. Evet.
Kayra'yı dinleyin arkadaşlar. Kayra öğütün.
Evet. Nasihat. Evet.
Ne?
Yok bir şey abim. Sen devam et. Ben de kendi yoluma devam edeyim. Bu şekilde yollarımızı birleştirip <laughs> bir bağ kurabiliriz.
<laughs> Ne anlatıyor?
<laughs>
Şimdi yollarımızı birleştir. Boş yapmak.
Boş yapmak bizim işimizdir. Geri kalanlar sizin işinizdir.
Kayra, o senin işin oğlum. <laughs> Ben ne alaka?
Ne?
Ben ne alaka?
Sen Ömer'im. Sensiz olmaz, sensiz olmaz.
Abi şimdi ne alaka?
<laughs> Pırlanta yüzük alacaksın.
Abi ne alaka? Ben ne yaptım pırlanta yüzüğü?
Bilmiyorum. Şakasını işte, boş ver. Şaka yapıyoruz abicim ya. Sen sakin ol, rahatını bozma.
Of, aa!
Wow. Şöyle devam ki.
Ne?
Devam ki. Neyse sonrasını getir.
Ne devam?
Devam ki.
Hayda.
Eskiden PUBG'de ne pompalardık. <laughs>
Bu ne alaka?
İşte pompalı tüfek alırdık falan. Neyse. Ne alaka cidden. Çok mantıklı.
Sular biraz buz oldu abi.
Şimdi arkadaşlar ben buralara cam falan yerleştireyim. Hemen geleyim arkadaşlar. Oo, gitmeden önce Ömer babamız ne yapmış onu gösterelim. Evet Ömer babamız.
Abi sular buz oluyor.
Dur alkış alkış alkış. Çok iyisin. Çok çok iyisin. Oo. Sular ne oluyor sular? Aa, sular buz oluyor.
Sular buz oluyor.
Ha, tamam. Hemen ChatGPT abimize soruyoruz. Nasıl sular buz olmaz?
Ciddi misin?
<laughs> Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Hemen videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar camları yerleştirmiş bulunmaktayım şu anda. Ömer arkadaşımız da buzların nasıl oluşmaz onu araştırıyor şu an. Ben de şimdi dur şuraya da cam koymayı unutmuşum. Hemen gördüm. Gözümden kaçmaz aslında da şimdi kaçmış. Şimdi arkadaşlar yapacağım şeyi size söylüyorum. Şimdi buralara yaprak döşeyeceğim. Yaprak döşeyeyim. Ben hemen videomuza sonradan kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar çatımızı da yaptık. Çatı yaprakları bunların ismi. Çatı yaprakları denir bunların ismi.
Çatı yaprak.
Çatı yaprakları evet. Bu şekilde birazcık uğraştım tabii, 10 dakikadır yapıyorum. Zaten videonun süresi 10 dakika ama ben tabii direkt siz tık diye izliyorsunuz ama biz pırt diye <laughs>
Siz pık diye izliyoruz, biz pık diye izliyoruz. Ay yapıyoruz.
biz yapıyoruz, öyle biz yapıyoruz.
<laughs> Aynen izliyoruz abi.
Oğlum bir şey oluyor, kendi kendine hareket ediyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi senin yapacağım şey
Şimdi.
şudur. Şudur. Şu şekil. Şu şekil. Anladınız değil mi arkadaşlar? Pardon.
Anladınız siz benim ne demek istediğimi.
Allah anasının gözü. Neyse tak. Böyle. Ah bak. Bu kadar basit. Neyse bak ben size öğrettiğime göre şöyle tak tak akıl oyunları, tamam bak bunlar hep yapay zekadan oluşmamıştır. Bizden oluşmuştur. Bunlar hep biz düşünüyoruz.
Ne alaka ya?
<laughs> Bunları hep biz bunları bir dakika Ömer sus sus bir.
Biz tabii bunlar yapay zekadan oluşmamış mı?
Bunları ben icat ettim. Tamam bak bunları ben icat ettim. Bunları ben buldum.
Yok kardeşim, elektriği de sen buldun, icat ettin.
Zaten oğlum kendi kendine hareket ediyor nedense, neyse. Oğlum bir şeyler oluyor zaten.
Ha, aynen abicim.
Oğlum Ömer hatırlamıyor.
Aa öyle mi olmuş? Vallahi aynen.
Ömer ampulü de ben buldum lan Ederson'um.
Aa aynen vallahi Edison abiden rica ettin abi bana bıraksana o şey diye.
<laughs> Oğlum beni sonra var ya kovdu, vurdu. Kendisi icat etti dedi kendisi yani.
E sen kendin mi başardın yani?
Evet ben başardım, sonra benim yapımı çaldı.
Adamın gibisin oğlum.
<laughs> Beni öldürdü, ben yerine. Şaka yapıyorum arkadaşlar, öyle bir şey yok zaten. Öyle, tabii tabii.
Tövbe tövbe ya.
Tabii tabii zaten öyle bir şey olamaz. Ben elhamdülillah Müslümanım.
Oğlum ya Müslüman.
<laughs>
Oğlum öyle istiyorum. Tövbe tövbe demedin de yani öyle bir şey. Nereden çıktı o?
Aga konudan konuya atlıyorum işte, anlamıyor musun?
Öyle bir şey de demedin. Nereden çıktı o şimdi?
İşte hayır, yeniden doğdum falan dedim ya, yani yanlış anlaşılmasın, şakadan diyorum.
Tövbe tövbe. Abi sen öyle bir şey mi dedin? Abi olaydan haberim yok benim ya.
<laughs> Oğlum neyse. Ben elhamdülillah.
O nasıl konu? Arkadaşlar saçmalık içermez kesinlikle video. Abi şimdi öyle bir şey yok asla.
Asla. Of, bu arada şiddet yiyeceğim.
Ne alaka ya?
<laughs> Video şiddet yiyeceğim ya arkadaşlar, onu da söylemeyi unutmayalım. <laughs> Kesinlikle Ömer'e gidip bir tane yumruk atıp sonradan videoya devam etmiyorum.
Evet tabii ki de öyle bir şey yapmadım.
<laughs> Evet tabii. O bir şey oldu sanki. Ha, he, he, tamam tamam tamam.
Hmm.
He, tamam. Oo, çok büyük bir hata, tamam. Oo, bunları hata kabul etmez hocam. Bu kadar acemisizlik hata kabul etmiyor.
Acemisizlik ne oğlum ya?
<laughs> Acemi.
Acemi olmama durumu.
Neyse. Ömer çok konuşuyor. Bu arada çok boş yapar arkadaş. Aa!
Aynen kardeşim.
Oğlum ben öyle bir hata yaptım ki. Üf. Bu arada
Nasıl bir hata yaptın kardeşim?
blok kırdım.
Huu, kardeşim çok geçmiş olsun.
Çok
Bayağı büyük bir hata yapmışsın ya.
teşekkür ederim kardeşim benim. Ne yapıyorduk? Şöyle şöyle yapıyorduk. Anan neyse. Tövbe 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 ya.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Neyse. Euzü billahi şeyden. <laughs>
Yok kardeşim.
Şey durduk gelen imanlık.
Şey kimdir ya? Salak. Ne?
Yok bir şey kardeşim.
Zaten yokmuş oğlum yoksa.
<laughs> Of oğlum ben efsaneyim ya. Oo bak yeni bir şey öğren.
Onun kapı bir olduğunu herkes biliyor.
Var ya şuraya arkadaşlar, ben her yere aynı kapıdan yapayım, hemen geleyim.
Gel.
Evet arkadaşlar, her yere ama her yere bak, her yere. Oğlum yapma oğlum, bu da anırıyor. Tabii anırması çok normal. Bu kadar güzel yap.
Ne alaka ya?
Abi anırıyorsun ya. Anırıyorsun bak, anırma. Bak güzel kardeşim, bak at olduğunu ben de çok iyi biliyorum. Ama bu kadar at olduğunu belli etmek de ayıp bir şeydir ya. Edep mi deniliyordu, ne deniyor?
Arkadaşlar bu bana kötü şeyler söylüyor.
Ömer Deniz öylesine ışık verildi 64 tane. <laughs> Mesaja bak. Ömer sen ışık mı çalıyorsun buralardan?
Ne?
Sen ışık mı çalıyorsun kardeşim benim? Canım kardeşim.
Nasıl yani?
Nasıl ya? Nasıl yani?
Nasıl yani?
Nasıl yani? Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Videoda izleyip bakarsın.
Şu an ne yapıyorsun sen?
Oğlum bir dakika lan. Bu ne?
Ne oldu?
Sen bir şey mi yapıyorsun?
Ne?
Bekçi. Abi sen ne bekçisi çağırıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi sen ne yapıyorsun?
Bir çağırmadım ki, sana verdim öylesine.
Oğlum deli misin? Oğlum bir şeyler oluyor baksana topraklara.
Su koymadığın için olabilir mi?
Abi bu çocuk çok zeki lan.
<laughs>
<laughs>
Evet oğlum işte.
Oğlum ben bunu bu arada yeni öğreniyorum. O kadar yıllık oynuyorum.
Oğlum sen yıllardır farmı, ay farm diyorum, tarlayı nasıl, hangi şekilde yapıyordun?
Abi ben bilmiyorum. Ya,
Taş devrinde mi yaşıyorsun oğlum?
yani olabilir. Yani düşünüyorum.
Aa, mantıklı.
Ya ben bunu hiç düşünmedim bu arada. Neyse. Çok da bir işime ya da ben boş ver ya, tarlama başlayacağım ha. Tarlaya başlarım oğlum bak. Sinirlendirmeyin küçük enişte.
Kayra bir başlarsa bitiremez. Papapiro'dur.
Ömer ne anlatıyorsun ya?
Kayra oynarsa oynar büyük hamleleri.
Aynen. Şöyle arkadaşlarım benim canım arkadaşlarım. Bu arada arkadaşlar like atıp bak bir dakika Ömer sus bir dakika.
Arkadaşlar.
Like atıp abone olmayan ne diyorum lan? Olmayı unutmayın. Olmayı unutmayın. Please.
Olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Heh, tamam bak bu sefer.
Olmayı unutmayın dedim de az önce.
Ha, bir sus. Aa, tamam dur tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? İlk önce sakinlerimizi sakinleyelim.
Olsam mı ya? Olmayayım olmayayım.
Tövbe estağfurullah. Neyse. Şuralara da aynısını şu şekilde. Tövbe estağfurullah. Lan oğlum bak benim oğlum bir şeyler beni kontrol ediyor.
Bak oğlum delirt.
Cin.
Ay delirtme oğlum bak.
Oğlum benim cinler gelip kontrol etmeye başladı bu arada.
Ne diyorsun oğlum? Üç harfler var.
Oğlum ne oluyor la? Neyse. Ha, dur. Oğlum bak. Bunu ben alışamıyorum bak çıldırıyorum. Aa, tamam. Heh, tamamdır. Şunu kır. Heh, tamam hadi bakalım. Video kaç dakika olmuş? 17 18 dakika. Oha çok.
Birazdan bitiririz videoyu.
Tabi biz 40 dakikadır falan oynuyoruz. Tabi video o kadar kısaldı.
Tabii siz öyle görmüyorsunuz. Size kolay valla.
Evet. Siz valla alıyorsunuz cipslerinizi.
Cip.
Cips. Cip.
Aynen kanka cip. Jip.
Aynen. Tamamdır. Şu şekil. Şu şekil. Bu şekil.
Şimdi ben çok güzel bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın Ömer baba?
Şimdi beni izle.
İzlemiyorum seni. Neden izliyorum?
Ömer bu arada artık videomuzu bitirelim ya. Hadi gel.
Birazdan bekle, bir şey yapacağım.
Oğlum benim ev bitti hadi.
Tamam da biliyorum da yani bekle.
Tamam Ömer bitmiş senin de, hadi boş ver. Oğlum bu ne?
Hayır Kayra, başka bir şey koyacağım, bekle.
Tamam arkadaşlar, Ömer'in de yapısı bitsin, o zaman gelelim. Evet arkadaşlar, ben evin birazcık içine bir şeyler yaptım bu arada. Evet, diğer eve göre biraz daha kötü olabilir ama içerisi kötü, dışı bayağı güzel gözüken bir şey. Ha, burası da bu şekildeydi zaten. Allah. Ne oluyor oğlum? Ha. Oğlum neden çıkamıyorum? Bir şey mi var? Heh, tamam çıkıldı. Burası bu şekilde. Tabii küçük ama yapacak bir şey yok. Yoksa camlar dip dibe oluyor filan. Bu şekilde arkadaşlar. Ömer'in de yapısı bitince videoyu da bitiririz zaten.
Yani bitti ama şu an bir şeye bakıyorum.
Tamam, Ömer'in yapısı bitsin o zaman, sonra biz gelelim. Evet arkadaşlar, yapılarımızın ikisi de bitti. İnşallah güzel bir video olmuştur sizin adınıza. Bizim adımıza gerçekten güzel oldu.
Arkadaşlar bu arada ben şu yeri kıracağım. Yani bir tek aksolot kısmı kalacak çünkü çok kötü durdu şu an.
Evet arkadaşlar, yani birazcık kötü durdu. Olsun, Ömer abimiz beğenmedi.
Çünkü buz oluyor çünkü ya. Bir de kaçıyorlar çok.
Ömer'in de aksolot'u bu şekilde güzel bir aksolot eseri yaptı. Neyse arkadaşlar, ben de ağaç ev yaptım. Bu da fena olmayan bir ağaç. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.